Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birkaç tane korku oyununu ve korku oyunu olmayan eskiden kalma oyunları oynayacağız arkadaşlar beraber. Ben bu oyunu indirmeye çalıştım ama indiremedim. Siz indirdiyseniz nasıl indirdiğinizi lütfen söyleyin. Çünkü ben indirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz açılacak. Umarım ben de size <laughs> göstereyim. Evet, şöyle manga, mongi gibi bir şey işte. Bu oyunda unutmadıysam birkaç tane karga sizi kovalıyordu. Bu ne ya? Böyle bir şey mi vardı? Ay bu ne ya? Evet, değişik değişik yerlere giriyor bu. 2026 ha. Lan ne diyor arkadaşlar, anlamadım, bir dakika. Ben bunu bir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle şimdi oyuna giriş yapılıyor. Unutmadıysam birkaç tane karga oluyordu ve bizi kovalıyordu. Değil mi? Aa, eskiden kargaydı bu. Lan oyun aşırı değişmiş. Arkadaşlar karga vardı. Tamam, biliyorum ben zaten de şimdi küçük bir tane eğitim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey. Ne diyor burada? Ay. Böyle zıpladım. Bu oyun böyle değildi bu arada. Bayağı bir değişmiş. Tamam. Şimdi şuradaki puanlar alacağız. Ben bu oyunu çok oynuyordum ya. Ama oyun aşırı değişmiş bu arada. Bu oyun böyle değildi ya. Yanlış mı indirdim bilmiyorum. Yok, bu o oyun değil. Arkadaşlar başka bir oyuna geçelim. Arkadaşlar şimdi tüm eskilerin bildiği Dondurmacı Rod arkadaşlar. Bu oynadığım oyunların hikayesini de isterseniz bir diğer videomuzda da anlatabilirim arkadaşlar. Evet, şimdi açılacak umarım. Bunu da bir açıp geleyim. Evet arkadaşlar, burada birkaç tane görsel gösteriyor. Ne? Kaç diyelim? Tamam, 27 diyelim. Gerçek yaşımı söylemek istemiyorum çünkü. <laughs> Ne diyor ya bu? Cancar. İngilizcem çok var bu arada. <laughs> O yüzden okuyabiliyorum. Arkadaşlar bu oyunu aşırı seviyorum ben ya. Oyuna yeni sürümler de gelmiş. O yüzden ben Road 1 indirdim. Aslında Road 5 de vardı. Ama onda yeni sürümler olduğu için ben Road 1 indirdim. Evet, burada Bize bir şeyler diyor. Anlamıyorum, her neyse. Evet, çok doğru. Evet arkadaşlar, şimdi hareket ediyorum. Ama yürüyemiyorum. Window dedik. Açtık. Ay, ben bu kısmını çok seviyorum ya. Bu kısmı oyunun en güzel kısmı olabilir. Bak şimdi çocuğa geliyor, el sallıyor. Çocuk ona bir şeyler diyor. Ice cream diyor. Dondurma demek. Burada çocuğu donduruyor. Pis katil. Bu oyun en az bir kere oynamışsınızdır yani. Buna yemin edebilirim. <laughs> En az bir kere oynamıştır herkes. Evet, şimdi geldim. Geldim ve aşağı. Ben bu oyunu çok seviyordum ya. Burada bir şeyler var. Bunlar ne be? Açılmıyor mu? Evet. Şurayı açalım. Bir dakika, kalkmak istiyorum. Hah. Buradaki ipi alalım. İpi aldık. Şimdi sarkıtalım. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Umarım yakalanmayız ya. Ay, niye kalktım ben geri? Bir dakika arkadaşlar. Benim elimin ayarı pek yok da. Tamam, şimdi aşağı inmem gerek. İn in. Bir dakika, nasıl ineceğim ya? Arkadaşlar, nasıl ineceğim? Atlamam gerekiyor. Nasıl atlayacağım ki? Ya bir şey anlamadım ben şimdi. Ama buradan atlanılıyor. Buradan aşağı iniliyordu. Niye inemiyorum? Ben üstte bir şey yapacağız da. Şu çekmecelere birazcık daha bakalım. Ha bak, buna ihtiyacımız olabilir. Şunu kapatalım. Şimdi bununla beraber gidelim. Window. Heh, tamam. Şimdi şurayı açmam gerek.
Bir dakika, ne yapacağım ya? Tamam. Yok, ben niye böyle bir şey yaptım ki? Tamam, alalım. Şimdi ayağa kalkalım. Ice cream bala bala ice cream bala. Ay ay, arabanın üstüne çıktım. Şimşek mi çarptı? Bu araba nereden açıldı? Tık tık. Ne yapılıyordu lan? Onu unuttum şimdi. Vurduk. Açmak istiyorum. Window, window. Buradan mı açılıyor? Ay, ne yapacağım be? Arkadaşlar, ben bunu bir çözüp geleyim bence. Arkadaşlar, ben bu oyunu eskiden çok oynuyordum. Ama nedense şimdi <clears throat> birazcık unuttum. Yoksa bu oyun benim çocukluğum yani. Ne yapabilirim ki? Dondurmacı Rod. Anahtar falan mı gerekiyor? Ay, ben bu arabayı çok kolay açıyordum. Bir dakika. Bir dakika ya. Arkadaşlar, burada Rod'un bir tane cüzdan düşürmesi gerekiyordu. Ama düşürmüyor. Baştan açıp geliyorum. Arkadaşlar, ben şimdi baştan geldim. Windows. 2 saat bunu izleyeceğim, bir dakika. Lan TikTok'a girdim açıkla. Tamam arkadaşlar, ben şimdi oyunu çözdüm. Bir dakika, şunu almam gerekiyor. Ama bir dakika. Alamıyorum arkadaşlar. Bunu şarjını mı almam gerekiyor? Anlamadım ya. Kalk. Bunu al. Tamam, şimdi bunu bırak. Arkadaşlar, bence başka bir oyuna geçelim. Arkadaşlar, bu oyunu ben bilmiyorum. Şöyle değişik bir tane oyun. Oyun nasıl bir şey onu bilmiyorum. Tamam arkadaşlar. İlk önce burada ne diyor? Bir şey seçmemiz gerekiyor galiba. Ay, nereye bastım ben ya? Arkadaşlar, oyunu bilenler veya daha önce oynayanlar varsa söylesin. Bir şeylere tıklıyorum, bir dakika. Ay, oyunu bilenler varsa söylesin. Play diyeceğim. Tamam, şimdi oyuna başladık. Tövbe bismillah.